Merhaba Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olan arkadaşlar. Ocak 2025'in tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı keseyim ve yorumunuza başlayalım. 2025 yılı umarım sizin için de bütün umutlarınızın, hayallerinizin gerçekleştiği bir yıl olsun. Size mutluluk, neşe, sağlık, huzur, bolluk, bereket ve kolaylıklarla gelsin arkadaşlar. Şimdi 12 tane kart alacağız. Biraz belki 2025'in genel bir havası niteliğinde olsun. İkişer ikişer kartlarınızı çekelim ve yorumunuza başlayalım. Evet, şimdi değnek kraliçesi ve kupa üçlüsü. Arkadaşlar bu siz olabilirsiniz. Bir fırsat yakalamış, bunu değerlendirmiş ve bunu kutlamasını yapıyor olabilirsiniz. Ya da ailenizden bir kişi, kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, yakın çevrenizden bir kişinin bir başarısını, bu kızınız da olabilir, eşiniz de olabilir, bir kişinin başarısını kutlamak, böyle ne bileyim işte doğum günü, söz, nişan, düğün kutlamalarına katılmak, yani bir kazanımı kutlamak, bunların hepsi mümkün. Burası pozitif, ilk gelen kartlar pozitif ve kesinlikle bir kutlama, bir davet alacağınız yönünde bir mesaj. Peki ikinci kartımız nedir? Bakın, değnek ası ve kılıç ası çıktı. Büyük bir imkan size sunuluyor. Büyük bir başarı yakalamak, bir fırsatı değerlendirmek. Yani öyle güzel ki şey gibi, büyücünün sopası gibi, hani sizin elinize verilecek bir sihirli değnek gibi, hani al bunu hayatını yönlendir, şekillendir der gibi bir durum. Ve siz hani bu durumu kabul edecek misiniz? Değerlendirecek misiniz? Değerlendirmeyecek misiniz? Burada karar size düşmüş. <laughs> Size bağlı. Ama burada kılıç ası var. Yani burada güçlü bir iletişim kurmak, belki güçlü bir anlaşma yapmak, bir şeyi bitirmek, yeni bir şeye daha güçlü bir şekilde adım atmak da söz konusu olabilir. Ama hani bu gelen fırsatı göremeyip Bunu bir solukta kestirip atıp hani başka imkanlar, daha iyisini bekliyorum da diyebilirsiniz. Ama karşınıza çıkacak bu imkan, bu olanak, fırsat çok büyük arkadaşlar. Benim size tavsiyem bir anda kestirip atmayın. Biraz bekleyin, bir araştırın. Yani bir değerlendirin derim. Hani karşınıza böyle bir şey çıkarsa hemen hayır olmaz filan demeyin. Burada birazcık da hani bir iletişimde bir sertlik, kesin kararlılık var. Bakalım diğer kartlarımız ne diyecek bize? Kupa kralı geldi. Değnek ikilisi geldi. Şimdi bu fırsat dedim ya, bu fırsat sanki bir kişiyle ortaklık yapma yönünde bir şey. Hani gel seninle plan yapalım, projeler üretelim, seninle bak şu işe girelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Yani burada bir adım atılacak. Büyük bir ihtimalle bir ortaklık yönünde, bir işi beraber yapmak yönünde bunun hazırlıkları yapılacak gibi. Sanki siz o gelen fırsatı mutlu bir şekilde kabul edeceksiniz ve yeniden bir yapılanma sürecine gireceksiniz gibi duruyor. Çünkü bu karşınızdaki bu bir patron olabilir, bu bir aile şirketi, bu bir baba olabilir. Duygusal anlamda da çünkü bir yakınlığı olan kişi, yani sizin sevdiğiniz, sizi de seven bir kişiden gelecek bu teklif. Siz bunu değerlendiriyorsunuz ve plan, program, projelere başlıyorsunuz. Çok güzel. Peki. Hoşunuza gidecek yani. Sevineceksiniz. Bakın denge kartı. Hem maddi hem manevi anlamda dengeye geliyorsunuz. Ama biraz kendinizi sanki içeriye kapatmış, hani gelen fırsatları böyle görmezden gelen, hani pek umursamaz da bir tavrınız var. Bu tavrınızdan derhal vazgeçmeniz yönünde sizi uyarıyor. Yani bir iş başlayacak, bir şey başlayacak, bir oluşum var. Yani bu oluşumda geri planda kalmayın. Kendinizi öne atın, çıkan fırsatları, imkanları değerlendirin, tembellik yapmayın.
Ondan çünkü artık böyle bir denge söz konusu. Hani karşılıklı işte iki kişi ortaklaşa bir iş yapacaksanız, evet o çalışıyorsa siz de çalışacaksınız. O para koyuyorsa siz de koyacaksınız. O işlerle ilgileniyorsa siz de ilgileneceksiniz. Yani burada bir denge söz konusu. Böyle evde oturup tembellik yapma zamanı değil, artık harekete geçme zamanı diyor. Bakın bir sürü plan proje hazırlanıyor, devreye girmek üzere. Yani bambaşka yollar, bambaşka diyarlar var belki de adım atmanız gereken. Burada harekete geçme zamanı geldi diyor arkadaşlar. Peki, evet bakın güneş kartı ve kılıç beşlisi. Şimdi güneş kartı sizin için zaten bütün bu açılmış kartların hepsinin olumlu yönde size faydası var. Sizin için her şey olumlu yönde akıyor. Ama rakipleriniz var. Sizin bu güneşinizden rahatsız olan, yaptığınız belki bu ortaklıktan, bu iş imkanlarından rahatsız olan etrafınızda insanlar olabilir, rakipler olabilir. Sizinle savaşmaya hazır kişiler olabilir. Ama burada güç dengesinde bir eşitsizlik söz konusu. Karşı taraf böyle şey, nasıl diyeyim, karşı tarafla olan savaşınız şey değil, dengeli değil. İmkanlar dengeli değil. Ama burada siz güçlüsünüz. Sizin yolunuz aydınlık arkadaşlar. Bütün bu düşmanları alt edeceksiniz. Arkanızdan iş çeviren, işte size ihanet eden, işte dedikodunuzu yapan, başkalarını size karşı kışkırtan her kim varsa onların hepsini alt ediyorsunuz. Ama yeter ki ayağa kalkın, harekete geçin ve bütün durumları bir değerlendirin. Hani oturmakla değil, harekete geçmekle olacak bütün bunların hepsi. Şimdi birer kart daha çekelim. Evet. Şimdi belki de bu sizinle rekabet eden kişiler eski çalıştığınız yerle alakalı olabilir. Eski iş, eski işte şirketinizdeki insanlar, Eski işinizle ilgili olan insanlar. Onları bitiriyorsunuz. Bakın burada ölüm kartı var. Yani bu savaşı kazanıyorsunuz ve hepsini öldürüyorsunuz. Hayatınızdan çekip gidiyorlar. Çünkü sizin için yeni ortaklıklar, yeni sözleşmeler söz konusu, yeni anlaşmalar yapacaksınız. Eğer hani bekarsanız yeni bir aşk hikayesi doğuyor olabilir 2025 yılında ve Ocak ayı itibariyle yeni tanışmalar söz konusu olabilir. Eski ilişkilere veda ediyorsunuz, yeniler gündemde ve daha iyisi. Zaten güneş kartı çıktı. Güneş kartı bütün hayatınızdaki olumsuzlukları, negatif olan her şeyi olumlu yönde sizin lehinize çevirir. Burada zaten sizin lehinize olabilecek hiçbir şey yok. Düşmanlarınızı alt ediyorsunuz. Eskiden olan her şey bitiyor gidiyor hayatınızda. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni ilişkiler, yeni aşk ilişkileri, bunların hepsi mümkün. Çok da güzel yani. Bir bitiş, yeni bir başlangıç. Şimdi bu kartlardan da bir 3 kart alalım. Bu da 2025'in şöyle genel havası niteliğinde olsun. Bakalım buradan nasıl bir mesaj gelecek. Zindan. <laughs> Şimdi diğer kartlara da bir bakalım. Ona göre yorumlayalım. Aa evet. <laughs> Mezar. Bakın ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı ne zaman çıkarsa bu mezar kartı da çıkıyor. Ve aşk. Şimdi yorum netleşti. Şimdi arkadaşlar eski ilişkiler bitiyor dedim ya, evet, sizi zindanda tutan, tutsak etmiş, böyle beyninizle kalbinizle oynamış, aklınızı ve kalbinizi tutsak etmiş bir ilişki. Evet, bu ilişkiyi bitiriyorsunuz, gömüyorsunuz. Arkasından da duanızı okuyorsunuz. Çünkü size yeni bir aşk var. Bekar olanlar, hani evli olup evliliğinde sıkıntı yaşayanlar da olabilir. Bilemiyorum, hani boşanma kararı verecek olanlar, vermiş olanlar, ilişkisinin hani mahkemelik davalık süreci devam edenler. Bunların hepsi için bir sonlanma söz konusu. Sanki zindandan böyle bir özgürleşmek gibi. Aklınızı ve beyninizi bu zindandan kurtarmak gibi. Yeni bir aşk kapıda arkadaşlar.
Çok güzel. Ve bu aşkı da sanki tüm kalbinizle, zihninizle, böyle bütün duygusuyla hissedeceksiniz. Şimdi bir de melek ve esma kartlarından bir kart seçelim. Ya Musavvir esması geldi. Ah, düşürdüm. Yaşam seni toprağın gücünü ve yaratıcılığını hissetmeye çağırıyor. Toprağın gücü ve yaratıcılığı. Belki bir mal mülk alacaksınız. Yeni bir yapı inşa edebilirsiniz. Toprakla uğraşabilirsiniz. Arsa alabilirsiniz. Bunların hepsi mümkün. Arkadaşlar, güzel bir mesaj. Evet, şimdilik benden bu kadar kovalar. Umarım 2025 yılı, tekrar ediyorum, bütün dileklerinizin gerçekleştiği mutlu, huzurlu ve neşeli bir yıl olur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.